İyi akşamlar. 3 Kasım 2020 Salı akşamında birlikteyiz. Ben Selçuk Tepeli. Türkiye'nin en çok takip edilen, en çok en etkili ve en çok izlenen haber bültenine hoş geldiniz. Efendim bu akşam bizim hashtagimiz, tabelamız neredeler? Niçin neredeler dedik? Çünkü bir kere toplanan deprem vergileri nerede? Sonra bu yaşadığımız acıların sorumluları neredeler? Bunlarla ilgili ve aklınıza başka ne geliyorsa yazarsanız biz de vakit bulabilirsek paylaşmak isteriz. Hemen İzmir'e gideceğiz şimdi. Çünkü bugün yine bir umut Türkiye'nin ellerinden, parmaklarından tuttu. Bu sefer umudun adı 91 saat sonra burnu bile kanamadan kurtulan Ayda'ydı.
91 saat sonra bir bebek, 3 yaşındaki bir bebeğe ulaştı arama kurtarma ekipleri.
Diğer ekiplerle beraber çalışma yaparken 91. saatte bir ses duyduk. Aşağıdan gelen sesin ben buradayım diyordu. Ben buradayım diyordu.
Öyle bir mucizeydi ki bu mucizeye imza atan arama kurtarma ekipleri bile bir yandan anlattı, bir yandan ağladı. Tüm Türkiye depremden tam 91 saat sonra evladına, 4 yaşındaki Aydan Gezgin'e kavuştu.
Bir mucize gerçekleşiyor burada. Arama kurtarma ekipleri, UMKE'ciler, ambulans ekipleri alkışlarla bebeği bulunduğu noktadan çıkaracaklar.
Büyük felaketin üzerinden koca 5 gün geçtikten sonra Bayraklı'daki Rıza Bey apartmanının enkaz yığınından önce sesi duyuldu. Sonra gülümsemesi görüldü. Bu an Aydan'ın karanlıktan aydınlığa çıkış anıydı. Minicik Elif'in el sallayışı gibi küçük Aydan'ın bakışları, gülümsemesi de Türkiye'nin umudu oldu.
91 saat sonra bir canlı kurtarmanın tarifi yok. Tarifi yok. Yani bütün doyumların, bütün mutluluğun üst noktası bence.
Bu katta aslında Ayda Gezgin var. 3 yaşındaki Ayda Gezgin ve annesi Fidan Gezgin.
Fox Haber duyurmuştu. Çalışmalar dün geceden başladı. Arama kurtarma köpekleri canlı bir beden olduğunu haber verdi.
Saatler 9.35'i gösteriyor. Sessizlik istendi. Yine sismik dinlemeler başladı.
Geceden sabaha aralıksız sürdü çalışmalar ve Türkiye yeni güne müjdeli haberle başladı. Ayda sapasağlamdı. Onun gülümsemesiyle ailesinden mutluluk gözyaşları aktı.
Hiç üşenmeden yemekler yaptım, güçlü yaptım, kızım kurtuldu. Kızım güçlü oldu, kurtuldu.
Enkaz altında Ayda'nın annesi Fidan Gezgin de vardı. Ne yazık ki kurtarılamadı. Eşi acı haber sonrası arama kurtarma ekipleriyle buluştu, helalleşti.
Uzaktan da olsa.
Ayda'yla yüzler güldü ama ambulansa giderken ağzından çıkan kelimeyle yüreklere acı oturdu yine.
Ambulansta ne istiyorsun diye sordu sağlık görevlileri. Susamıştı, acıkmıştı. Köfte ve ayran dedi.
Ne istiyorsun canım? Efendim? Yemek mi istiyorsun? Yemeklerden ne istiyorsun? İstediğin bir yemek var mı, onu hazırlatalım. Efendim canım? Köfte ve ayran mı istiyorsun?
Ayda'nın ilk isteğinin karşılanması kolay ama asıl annem nerede sorusuna nasıl yanıt verilecek? 4 yaşındaki bir çocuğun annesiz kalmasının sorumluları hesap verecek mi? İşte bunu bekliyor Türkiye.